Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. LoL 101'in yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konumuz destek rolünde oynanan Braum arkadaşlar. Braum'dan bahsediyor olacağım sizlere. Dediğim gibi bir destek karakteri, şu an için tekli koridorlarda oynanmaya veya farklı bir koridorda oynanmaya müsait durumda değil. O yüzden sizlere tavsiyem karakteri kesinlikle ama kesinlikle farklı bir koridorda oynamamanız yönünde olur. Oynayacaksanız sizler destek rolünde oynayın karakteri. İşlevsel, takımını korumaya dayalı, nişancısını korumaya dayalı, ön safhada duran bir frontline, yani bir tank karakter arkadaşlar. Savaş başlatmak veya savaşı durdurmak amacıyla karakteri oynayabiliyorsunuz. Oldukça dediğim gibi işlevsel, işlevselliğini sizin nasıl oynadığınıza bağlı olacak şekilde kullanan bir karakter. Özellikle pasifi çok güçlü, yetenek seti çok kuvvetli ama pasifi yetenek seti arasındaki en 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 değerli yetenek diyebilirim. Keza hem yakın zaman içerisinde bufflandı hem de zaten dediğim gibi çok güçlü bir yetenekken bir de bufflanmış olması oldukça güçlü kıldı bu yeteneği. Ufaktan sizlere yetenek setinden bahsedeyim karakterimizin, sizler de ufaktan bir öğrenmiş olun. Karakterimizin pasifi meydan dayağı adı altında geçiyor. Ben hep buna buz yanığı diyordum. Q yeteneğinin adını söylüyordum. Siz bir birime vurduğunuzda arkadaşlar onun üzerinde bir yük çıkartıyorsunuz. Bakın bir yük oldu, 2 yük, 3 yük, 4 yük. Totalde 4 yük bıraktığınızda o rakibin üzerinde o rakibi sersemletiyorsunuz arkadaşlar ve dördüncü vuruşunuz, o sersemletme vuruşu rakibin ilave büyü hasarı almasını sağlıyor. Ardından bir bekleme süresine giriyor. Bu bekleme süresindeyken tekrardan meydan dayağı yükü bırakamıyorsunuz rakibin üzerinde. Bakın yaptık, bir bekleme süresine girdi. Bir yük bırakılmıyor. Fakat siz bu rakibin üzerine o dördüncü yükü patlattıktan sonra Braum'un otomatik vuruşları o rakibe ilave büyü hasarı vermeye başlıyor. Bakın 68 vurmuşuz. Şimdi büyü hasarına geçecek. Bak ilave 67 artı 15 büyü hasarı çıkıyor. Gördünüz mü? Bu ilave hasar sayesinde hani bir rakibe o son vuruşu yapmakta zorlanıyorsanız veya işte koridor safhasında rakibe ilave hasar vermek istiyorsanız bu pasif oldukça işlevsel oluyor. Sadece siz değil, siz yük bıraktıktan sonra bu rakibin üzerine herhangi bir takım arkadaşınız da bu rakibe vurduğunda rahat bir şekilde bu üzerindeki 4 yükü doldurabiliyor. Ama otomatik vuruşlarla yapabiliyorsunuz. Yetenek vuruşlarıyla değil. O yüzden de takımınızın mutlaka sizi takip etmesi gerekiyor. Takımın sizi mutlaka takip etmesi gerektiği için de takıma bağlı bir karakter. O yüzden düşük elo'da karakteri önermiyorum. En azından altın elo ve altında çok işlevselleşeceğini düşündüğüm bir karakter değil. Bilginiz olsun. Pasifimiz bu şekildeydi. Oldukça basit bir mekaniğe sahip. Anlaşılması zor bir yetenek değil. Rakibinizin üzerine yük bırakıyorsunuz. Takım arkadaşlarınızla vurdukça bu yük 4 stack'e ulaşıyor. 4. stack'te rakibi sersemletmiş oluyorsunuz dostlarım. Q yeteneğinden bahsedecek olursak bir skill shot yeteneği, bunu tutturmanız lazım. Sadece rakip üzerinde etki eden bir yetenek. Bakın mesela şunu attık, buna çarptı, bir yük oluştu üzerinde. Q yeteneğiniz de aynı pasifinizdeki gibi otomatik vuruş yapmadan bir pasif yük bırakabilmenizi sağlayan bir yetenek. Rakibe çarptığında rakibin yavaşlamasını sağlıyor arkadaşlar. Hareket hızını azaltıyorsunuz. Bu sayede Q ile başlattığınız bir savaşta yavaşlamış bir rakibin üzerine gidip pasifinizle diğer yüklerinizi bırakıp rahat bir şekilde o rakibin üzerinde 4 siteye ulaşabiliyorsunuz ve bu sayede rakibinizi sersemletebiliyorsunuz. Bakın mesela yengecin üzerindeki kalkanı alacağız sersemlettiğimiz için. Çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz dostlarım. Q yeteneğini rakibe çarptırdığınızda hareket hızını azaltması gibi rakibe ilave büyü hasarı vermesini sağlıyor. Hasar veren ultiniz haricindeki bir diğer yetenek, bilginiz olsun. W'dan bahsetmek gerekirse hem kendi üzerinizde hem minyonlar üzerinde hem de takım arkadaşlarınız üzerinde kullanabiliyorsunuz. Totemlere uygulayamıyorsunuz. Şöyle göstereyim, bakın tıklıyorum W'ma, tıklanmıyor. Kendi üzerinize kullandığınızda size zırh ve büyü direnci veriyor belli bir süreliğine. Yine aynı şekilde takım arkadaşınızın üzerine kullandığınızda hem takım arkadaşınıza hem de size belli bir zırh ve büyü direnci sunmuş oluyor yetenekler. Bakın 11'e 10, normalde kuklanın herhangi bir zırhı ve büyü direnci yok. Atladığımızda ona zırh ve büyü direnci verdik. Bize kendi zırhımızın işte belli miktarı kadar, aynı şekilde kendi büyü direncimizin belli miktarı kadar vermiş oluyoruz takım arkadaşımıza. Bu sayede takım arkadaşımız oldukça tank bir konuma gelmiş oluyor dostlarım. E yeteneğinden bahsedecek olursak gördüğünüz gibi elimizde bir kalkan var. Bu kalkanı istediğiniz yönde, siz ne tarafa doğru bakıyorsanız veya rakip yetenek ne taraftan geliyorsa oraya doğru kullanmanız önemli var. Atıyorum bir Miss Fortune ultisi geliyor bu taraftan. Siz gelip kalkanı buraya açarsanız buradan gelen Miss Fortune ultisini yemiş oluyorsunuz. Ama kalkanı buraya doğru açarsanız bu Miss Fortune ultisi sizin kalkanınıza çarpıyor. Kalkanın bir diğer avantajı kullandığınızda size anlık olarak hareket hızı veriyor. Bakın 369 hareket hızımız var. 335'e düştü. E'yi basıp rakibin üzerine koşup pasif yüklerinizi bırakabilmeniz için bir fırsat. O yüzden rakibi kovalarken E yeteneğinizi açmanızda da özellikle tek bir rakipse ve yakalayabileceğinizi düşünüyorsanız, aynı zamanda işte rakipte böyle çok büyük global ulti hasarı veren yetenekler yoksa veya işte Ezreal ultisi, Jinx ultisi, Ashe ultisi vesaire vesaire, o tarz ultiler yoksa rahat bir şekilde açıp rakibin üzerine koşabilirsiniz. Yoksa E yeteneğinizi kullanmak bir tık riskli olabiliyor dostlarım. 16 saniyelik bir bekleme süresi cidden çok yüksek. Dediğim gibi E yeteneği gelen hasarı engelliyor fakat şöyle bir durum var. Atıyorum karşıda bir Ezreal ultisi var. Siz bastığınız anda Ezreal ultisi buraya çarptı ya, onun tüm hasarını engelliyor. Ama karşıda bir Miss Fortune var. Bastınız, o Miss Fortune ultisinin ilk dalgasının hasarını yiyorsunuz. Ardından devamında gelen ulti hasarının belli miktarını yiyorsunuz. Azaltılarak yemiş oluyorsunuz. Onu unutmayın sakın. Sadece ilk vuruşun hasarını sıfır yapıyor. Sonraki vuruşların hasarını azaltıyor dostlarım. Ama kesinlikle bu kalkanın arkasına yetenek geçirmiyor. Bilginiz olsun. Ultiden bahsedecek olursak ultiniz şöyle bir hat üzerinde arkadaşlar. Bir yarık açıyorsunuz. Şöyle kullanayım. Burada kalan rakiplerin tamamını havaya kaldırıyorsunuz ve rakipleri yavaşlatıyorsunuz. Ama kesinlikle rakibin üzerinde yük bırakmıyorsunuz. Bakın kullandık. Kesinlikle bir yük bırakmadı. Ama Q yeteneğini kullandığımızda Q yeteneği yük bırakıyor. Ultinizle ilgili bilmeniz gereken bir diğer husus. Eğer ultinizi tam ucundayken kullanırsanız, mesela şuradan kullanabileceğim mesafeye geldi mi? Kullandık.
Yok, buradan tam hitbox'ına denk gelmiyormuş. Şuradan kullanalım. Eğer ultinizin o ucundaki, tam ucundaki oka getirecek olursanız rakibinizi daha fazla havaya kaldırma imkanınız oluyor dostlarım. Şuna kadar hitbox yeterli olur. Bakın daha fazla yukarı kalktı. Gördünüz mü? Normalde belli bir miktar yukarı kalkıyorken ucunda kullandığınızda daha fazla havaya kaldırıyorsunuz. Bak bu daha az kaldırdı. Bir de kendi etrafınızdaki alanda ilavesi var. Onda da yine şöyle dairesel bir alana etki ediyor dostlarım. Ultinizin kullanılışı da bu şekilde hem rakibi yavaşlatıyorsunuz hem rakibi havaya kaldırıyorsunuz. Yani savaş durdurmak veya savaş başlatmak için çok çok ideal bir yetenek. Yine belli bir büyü hasarı veriyor dostlarım. Karakterimizin genel olarak yetenek seti bu şekildeydi. Kimlere karşı oynayabilirsiniz, kimlere karşı oynayamazsınız. Karşıda eğer büyücü şampiyonlar varsa işte Zyra'dır, Brand'dir vesaire vesaire. Bu tarz şampiyonlar Braum'u counterlıyorlar. Hem kitle kontrollerinden dolayı hem de Braum'un rahat bir şekilde hareket etmesine engel oldukları için. Braum da tabii belli bir yerde bunları counterlıyor. İşte Zyra'nın bitkilerinin hasarını, işte Brand'in ultisini durdurabiliyorsunuz kalkanınızla birlikte ama yine de bu şampiyonlar büyücü oldukları için koridor safhasında sizi çok uzaktan dürtebiliyor ve koridor hakimiyetini ellerine geçirebiliyorlar. Öte yandan Thresh'tir, Leona'dır, Nautilus'tur. Bu tarz hantal şampiyonlara karşı da çok güzel bir cevap niteliğinde. Karşınızda Ashe varsa, işte Ezreal varsa, Lucian varsa gibi gibi karakterler varsa, o ultisiyle hani tarayabilen veya alan etkili bir hasar çıkartan karakterler varsa onların ultilerini durdurabilmek adına E yeteneğinizi kullandığınız için çok da işlevsel oluyor. Ürün tercihi olarak şu an gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bir muhafız tercih ediliyor ki ben de oyunda muhafızla oynayacağım. Takım arkadaşınızı korumak adına, defansif bir şekilde oynayabilmek adına, takım arkadaşlarınızı ayakta tutabilmek adına ya da dizginsiz büyü kitabıyla giriyorsunuz arkadaşlar. Spelllerinizi değiştirebildiğiniz için koridor safhasında sürekli bir spell değişikliği rakibi sıkıntı pozisyonlara sokabiliyor. Mesela Ghost alıyorsunuz, rakibin üzerine koşup bir anda meydan dayağı yüklerini pat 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 rakibin üzerine bırakabiliyorsunuz. Veya bir savaşta tutuştur bitkinlikle girip o nişancıyı direkt sıfıra indirip direkt all-in'inizle nişancıyı öldürebiliyorsunuz vesaire vesaire. Ama dizginsiz büyü kitabıyla da tercih ediliyormuş dostlarım. Karakter hakkında söyleyeceklerim bu şekildeydi. Puanlama yapacak olursam zorluk bakımından arkadaşlar 3 üzerinden 2 veririm. Karaktere çok zor mekaniklere sahip bir karakter değil. Şu anki performansı konusunda da altın elo ve üzerinde 3 üzerinden 3 veririm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer oynayacaksanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz karakteri. Tabi sizler ilerleyen zamanlarda bu videoyu izlediğinizde nasıl bir senaryo olur bilmiyorum. Şimdi ufaktan sizleri gameplay kısmına uğurluyorum. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Evet dostlarım, gameplay kısmıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Braum'u oyun içerisinde sizlere daha efektif bir şekilde göstermeye çalışacağım dostlarım. Burada çelik omuzluk Pink Ward başlangıcını sizlere önermiyorum. Keza saldırı gücü başlangıcı yapmanıza gerek yok. Braum için Yadigar Kalkan başlangıcı daha mantıklı. Niye diye soracak olursanız Yadigar Kalkan sizlere yetenek gücü verirken diğer alacağınız çelik omuzluk sizlere saldırı gücü verir. Braum'un saldırı gücünden ziyade yetenek gücüne ihtiyacı var. Çünkü yetenek setimiz yetenek gücüyle birleşiyor.
O yüzden de hem Q yeteneğinin daha fazla hasar verebilmesi adına hem de pasifinizi patlattığınızda ilave büyü hasarı verebilmek adına bu çok çok daha mantıklı oluyor. O yüzden sizler de başlayacaksanız yadigar kalkan başlangıcı yapabilirsiniz. Bizimkiler bu arada rakip ormanın derinliklerine ilerlemişler. Herhangi bir sıkıntı çıkmamış. Ben şöyle chat'i çekeyim. Genelde bu seri içerisinde chat'i göstermiyorum. Sizlerin de odağını dağıtmasın diye. Amaç sizler için rehber öğretici olması. Eğlendirici videoları zaten sürekli çekiyoruz. Şimdi şöyle bir yardımcı olacağız ormancımıza. Bu orman kampını alması adına. Nişancımızın burada AFK alması bir tık üzücü. İki hit biz tanklamış olduk bu arada. Hecarim için bu iyi olacaktır. Daha rahat bir şekilde döndü. Bir kere daha pasifimi bıraktım. Hecarim bakın çok az can kaybederek bu orman kampını döndü. Hatta çift orman birden yapıyor. Çok hızlı güçlenecek. Çok hızlı baskın atmaya başlayacak. Braum'da Q yeteneği başlangıcı yapıyoruz. Karşımıza Bard pick'i geldi. Bard pick'ine karşı kazanma oranımız düşük biliyorsunuz. Kazanma oranımızın yüksek olabilmesi için genel itibariyle büyücü şampiyonlara karşı oynamamamız gerekiyor Braum'u. Ama tabii biz ilk pick'ten aldığımız için rakibimiz bize counter pick olarak Bard'ı çekmiş oldu. Neden counter pick'imiz? Braum takım arkadaşıyla oynamayı seven bir karakter. Biraz önce de bahsettim. Sürekli nişancınızın veya işte herhangi bir takım arkadaşınızın yanında oynamanız gerekiyor. Bard Q'su da dip dibe duran rakipler için çok alternatif bir tercih. O yüzden biz hani counterlamak istediğimizde rakibi işte nişancımızın önüne geçmeye çalıştığımızda otomatik olarak Bard Q atıp bizi olduğumuz yere mıhlayabiliyor. Bu arada ana ürün olarak da gördüğünüz gibi muhafızımız var. Hani dip dibe yakalandığımız bir pozisyon olursa nişancımızı daha efektif kılabilmek adına. Yakın takılıyorum. Oo, o hasarı yememesi lazım bizim çocuğun. W'm açıldıktan sonra savaş başlatma gücümüz çok fazla artacak. Şu an aslında dönüp bir anda rakibi kesebilirdik. Niye zorlamadıysak? Çok az kaldı level atlamamıza. Son can iksirimi de kullanıyorum. Can barımı fulllemem lazım. Miss Fortune Kara Hasat'la oynuyor. Bu onu late game'de çok güçlü yapacak. Erken oyunda güçsüz. Bunu bildiğim için de ona göre bekliyorum. Şu an bu arada savaşabiliriz. Miss Fortune bayağı zorladı ve o pozisyondan yani alması gereken skoru çıkarttı. Hecarim bu arada bunu görürse keser ya. Çok güzel. Tam zamanında yetişti pozisyona. Bard'ın burayı zorlamaması gerekiyordu. Jinx'imiz için çok fazla farm var. Buradaki farmların tamamını aldığında o da oldukça güçlenecektir. Şunu alalım.
Tamamdır. Şimdi resetlenebiliriz. 4 level olduk. Dediğim gibi koridor aşamasında rakibimiz dürtme babında bize karşı çok üstünler. O yüzden rahat rahat dürtebiliyorlar. Ve bu onları aslına bakarsanız koridor safhasında güçlü kılıyor. O yüzden pozisyonlarda saygı duyacağız. Çizmemi alıyorum erkenden. Seyyah çizmesine gideceğim. Niye diyecek olursanız ben haritada olduğum yerde kalmak istemiyorum. Sürekli rotasyon yapmam lazım. Bir, karşımızda bu arkadaş var. Bu arkadaş olduğu için sürekli dolaşmak isteyecektir. Bizim de onun rotasyonlarına cevap vermemiz lazım. Bakın direkt 4 level olur olmaz mesela orta koridora yürümüş. Yine bunları yapacak. Tabii bu Miss Fortune'ı ileride kaldığı için sıkıntıya sokacak. Şu an mesela Bard buradan gelebilir diye çok yaklaşmıyorum. Bu adamın tek olduğunu düşünsünler diye. Denemedi Bard. Ah, kaçırdık onu. Çok güzel. Tertemiz. Burada bu kadar zorlamaları hataydı. Ama neyse ki Jinx'imiz düşmedi. Bak buradan gelen adam var. Buraya gelirlerse eğer free kill var. Ben Master'ın üzerine tek başıma gitmek istemiyorum. Bunu keseriz. Ah. Shield'ımı basamadım ya. Master ultiyi bastı geldi buraya. Ah. Düştü. Büyük hata Master Yi'den. Orta koridor Master Yi miymiş? Evet. Trollemiş aslında burada. Bizim için worth bir senaryo. Tabii iki tane skor verdik. Birazcık üzücü. Bir tanesi Master'a gitti bunlardan. Ama gene de dediğim gibi worth. Şuradan Alaz cevherimizi aldık. Üzerimize pink ward alıyoruz. Bu şekilde koridora gideceğiz. Rakibin bu kadar hareketli olması bunların çok fazla geri düşmesine neden olacak tecrübe konusunda. Zoe'miz bakın 20 milyon fark atmış orta koridora. Üst koridorumuz çok üstün ki Nasus geç oyunda güçlenecek bir karakter. Takımımız late game'i güçlü bir kompozisyon. Keza rakibin de öyle ama bizim kompumuz late game'de daha çok güçlenen bir kompozisyon. Üzücü olan tek senaryo skorların tamamıyla benim üzerimde kalmış olması. Nişancımın üzerinde mutlaka kalması gerekiyordu ki bu dakikalarda 3 skor olan bir Jinx haritayı yok ederdi. Bu adamla savaşmak istiyorum ama gidemeyeceğim üzerine. Ah, kaçmadı. Bu kadar. Bakın kulenin önünde bekledim. Hiçbir şekilde kaçmadım. Ki Jinx burada rahat rahat vurabilsin. Ama kulenin de hitbox'ının böyle tam dışında takılmaya özen gösterdim ki ne olur ne olmaz. Kaçış şansımız olabilsin diye. Çünkü sıçramız yok. Hemen burada kuleye vuracağız. Bard orta koridorda bir de ölmüş. İyice bir geri düşürmüş olduk Bard'ı. Dediğim gibi Bard'ın Braum'a karşı en büyük avantajı Q yeteneği ve rotasyon kabiliyeti.
Braum birazcık daha hantal kaldığı için Bard'ın rotasyonuna yetişemiyorsunuz. Fakat bot lane'de işte böyle hantal bir nişancısı varsa yanında rahatça pozisyonu darlayabiliyorsunuz. Keza Q'muzu kaçırmıştık ama pasifimi vurmam bile kule altında kalmamız için yeterli oldu. Bizden bedava bir kara hasat aldı. Bu bir tık üzer. Şu minyonları alsaydı keşke Jinx. Deneyecek mi diye bekliyorum. Devam etmedi. Bak bu adam hala buralarda takılıyor mesela boş boş. Biz botta dive atabileceğiz. Ultim de var, tutuşturum da var. Bu pozisyon için bekleyeceğim ve kule altında rahat bir şekilde dive'leyebileceğiz rakibimizi. Ah vuramadım pasifimi. Bir de bana kalmış tutuşturdan dolayı. Dördüncü skor da bizde. Hecarim buraya yetişti. Çok güzel ulti. Jinx'in de W'su burada çok tatlı geldi. Ah be. Bayağı bir kaynak ayırdılar. Sen gel, sen gel. Üzerimize tarayıcımızı alma vaktimiz geldi. Çünkü biraz sonra aldığımız eşya gelişecek. 440 gold oldu. İyi. <laughs> Jinx'e yine gitmedi skor ama 3 tane skoru var Jinx'in. Rakip nişancıya göre de farmda üstün. Master Yi rotasyon yaparak en büyük hatayı yapıyor ki orta koridora uygun bir karakter değil zaten Master Yi. Ultimi şurada çok troll kullandım. Hani dedim ki en azından sıçra ulti yaparsam hem ultiyi attıktan sonra rakibimle aramdaki mesafeyi kapatırım ve bu sayede pasifimi hızlı bir şekilde rakibime vurmaya başlarım. Hem de üzerine savaş pozisyonu olacak olursa çok rahat rakibimizi biçeriz diye düşündüm. Savaşmayacağız mı? Ah shield'ım gelmedi. Güzel. Jinx ultisi çok tatlı. Burayı da toparlarlar. Master Yi yine bot lane'e yürüdü. Yine onun için büyük bir hata. Aha güzel dodge'ladı bu arada Zoe. Ah be. Vurabilse direkt pozisyon Master Yi için lose'du. Şimdi şunu alacak paramız yok. Pink Ward'umuzu alalım. Geri çıkalım. Jinx'imiz iyice kartopu oldu. Bizim de 9 skorluk katkımız var. 19 skorda. Oyunun bot lane'de dönmesi güzel. Ölmemizde hiçbir sıkıntı yok ama yetenek atışlarımızı daha adam akıllı kullansaydık birçok pozisyonda ölmez ve birçok pozisyonda daha da fazla skor çıkartabilirdik. Olsun, dert değil. Devam.
Güzel kurtardı. Aa, kalkanım gelmedi ya. Jinx buna vurursa burada hareket hızı kazanıp kurtulabilir. O skordan asist alamadığı için resetlenemedi ya. Ay yetenekler hep kaçtı. Çok güzel. Tertemiz. İyi, Jinx'imiz de güçlendi. Bizim de Soler'imiz bitti. Bu oyun bazında Solari'ye ihtiyacımız vardı. Eğer muhafızla birlikte oynuyorsanız Solari'yi mutlaka alın ki zaten muhafızla oynuyorsanız karşınıza sizleri dürtecek rakipler vardır. Onlara karşı oynuyorsunuzdur. Bu noktada da Solari'yi almanız bu tarz şampiyonlara karşı çok işlevselleşmenizi sağlar. Mesela biraz önce Solari'miz olsaydı çok rahat bir şekilde Miss Fortune ultisini bir iki hit daha tanklar. Üzerine E yeteneğimizi açar ve Miss Fortune ultisinin üzerimize gelecek olan hasarını azaltabilirdik bu sayede. İyi minyon. Hasara bak bizim çocuğun. Manaları yok ya. Manaları olsa pozisyonların hepsi win. Kurtaramadık be. Oh. Düşmedi mi o? Cana bak. Kesebilseler çok tatlı olurdu. Güzel, şimdi düştü. Seni kurtarır mıyız? Hemen Jinx burayı itsin bakalım. İkinci olarak E yeteneğimizi fullüyoruz. Hecarim, Hecarim, Hecarim. Öldün. Neyse kuleye düştü. Jinx'imizin üzerinde 8 skor oldu. Bir de üzerine aldığı asistlerle birlikte şu an parası oldukça fazla. Hani skorların kendisini alamadı ama asistleri aldığı için bile oyunda durabiliyor adam bu sayede. Şimdi peşine Jinx'i korumak istiyoruz. Onu ayakta tutabilmek istiyoruz. Şövalyenin adağına ilerleyeceğiz. Bu sayede Jinx'imiz savaşlarda daha efektif olabilecek ve biz Jinx'e doğru koşarken daha hızlı bir şekilde koşmuş olacağız. Bu sayede de Jinx'in üzerine W atarken veya önüne geçerken kolaylık yakalamış olacağız. Kayn bu adamı kovalayacak mı? Yetişmeye çalışıyorum. Oo, çok kötü kullandılar yetenekleri. Aha, keselim bunu. Aha, ben nasıl kaçırdım?
Ben yine kaçırdığım bir yetenek yüzünden kendimi trolledim. Jinx bunu keser. Güzel. Bunu da keser üstüne. Bam. Güzel. Sen gel bakalım. Ya hiçbir Q tutturamasak bile pasifimizi rakibinizin üzerinde bırakmanız sizin skor almanızı sağlıyor. Ama tabii düşük elo'da çok iş yapabileceğini düşündüğüm bir karakter değil. Ben her ne kadar şu an bu videoyu mesela Gold Elo'da çekmiş olsam da takım takip edebiliyor. Ama daha düşük bir elo'da çektiğinizde veya oynadığınızda bunu yakalayamazsınız. Takım eğer takip etmezse sizin pasif yükünüze bıraktığınız kişiyi skor çıkartamazsınız. Skor çıkartamadığınız gibi hem siz güçlenemezsiniz hem takım arkadaşınız güçlenemez. Bedava giden pozisyonlar. Keşke koşsaydık bu adamın üstüne ya, gel gidelim. Salmak istedik peki. Ejderi alırken ejderin önüne geçip hasarını tanklayabilmek adına E yeteneğinizi açabilirsiniz. Akali'yi saldığımız halde adam kuleyi ölmeyi tercih etti ya, garip. Şu an base atmak istemiyorum. Eriklerle hızlıca canımızı dolduralım. Jinx'in yanına devam edelim. Q yeteneğimiz son seviyeye geldi artık. Ya bu saatten sonra bu kadar güçlenmiş bir Jinx kolay kolay ölmeyecektir. Keza zaten biz onu koruyabilecek bir karakterle oynuyoruz. Şuradaki pink ward gereksiz kaldı. Bir tık daha ileri çekeceğim bu pink ward'u. Tam şu hat bizim için iyi. Jinx'in burada yalnız olduğunu düşünüp onun üzerine gelirlerse çok tatlı olur. Bak bak bak. Güzel. Master Yi Q'sunu kullandıktan sonra ona yeteneklerinizi atmaya çalışın. En azından Master Yi'nin dodge'layabilme şansı olmasın. Niye sur veriyoruz? Değişik. Şurada Kayn'imiz var. Güzel. W'sunu basabilse Nasus tertemiz skor gelirdi. Ah, önüne geçemedik çocuğun. Bir tık daha hızlı davranıp önüne geçebilseydim, Akali ultisini kalkanımızla dodge'layabilseydik Miss Fortune burada tek yemezdi. Ayakta kalma şansı olurdu. Oo, Nasus bayağı dive'a falan gitmiş. Helal Hecarim.
Aa, değmedi Zoe'nin şeyi. Yeteneği. Şövalyenin adağı bitti. Peşine Zeke'ye başlıyoruz. Ultimiz bittikten sonra daha da işlevsel kılacaktır bizi. Adağı da bağladım hemen nişancıma. Jinx'in 21 skor katkısı oldu. Bizim üzerimizde 20 skor katkısı var. Güzel çaldılar kırmızı güçlendirmeyi. Şunları yerini değiştirelim. Bu arada bu kuleyi savunmaları mümkün değil ama inhibitörü burada almak bir tık yanlış olur. Niye diyecek olursanız rakip gelecek olan minyonlardan çok fazla tecrübe elde edebilir bu sayede. Ve bu tecrübeyi elde etmelerini istemeyiz. Şu an Jinx'imiz yok. Bizim takımdakiler her ne kadar güçlü olsa da Jinx gibi bir hiper carry'e ihtiyacımız var. Takım savaşında devam hasarı noktasında işimizi çok kolaylaştıracaktır. Q Miss Fortune'a değmiş olsaydı muhtemelen keserdik ya. Güzel. Kalkanımı açtığım için Q yeteneğinin hasarı etkisiz kalmış oldu. Nişancıyı koruyamadık, ona üzüldüm. Yani Jinx'in üzerine hepsi birlikte all-in yaptıklarında korumamız pek mümkün olmuyor. Şövalyenin adağı var, Soleri var ama kesmedi yani yine de. Baya baya artık adamların kulelerinin arasında oynuyoruz ya. Bitik durumdalar. Görüyor musunuz? Master 58 farm. Yani orta koridora alınmaması gereken bir karakter. Keza bizim Zoe'miz de çok fazla minyon kesememiş ama Master Yi'nin rotasyonu onu daha kötü duruma getirdi. Akali aynı şekilde çok geri düşmüş. Erken oyunda geri düşmemesi gerekiyordu Nasus'a karşı. Üzerine bot lane'leri normalde çok üstün olmalıydı. Adam Draktharr'la Miss Fortune falan yapıyor. Tamamıyla troll. Oh, bizim Zoe'yi yakalamışlar. Aa, bu adam da yakalanmıştı. Evet, bu da satışa geldi sağ olsun. Güzel. İçinizden 3'e kadar sayın. <laughs> Ondan sonra o Zhonya'nın etkisi bitiyor arkadaşlar. Güzel, artık inhibitörü ve inhibitör kulelerini alabiliriz.
Oy, tam ultimi basacaktım ha kafalarına. İki tane skorumuz vardı. Ölme. Tamam, Zoe'yi ayakta tuttuk. Hadi be, içeriden yakalarım dedim. Hadi be. <laughs> Nexus kulelerine vurabiliriz ya. Oyalanmamız bizim zararımıza. Güzel. Jinx bunu da kesti. 34 skor katkımız var. 56 skorda. Mükemmel bir KDA ile bitirdik. Dediğim gibi early game'de çok çok daha iyisini yapabilirdik. 7 ölüm çok fazla. Ama elimizden geleni yaptık. 23 dakikalık bir oyun için 25 görüş skoru gayet okey. Normalde 1'e 2 olması lazım. Hani şu dakikada bir 40 küsür görüş skorunu yakalayabilirdik. Early game'de şuraları totemlemememizden kaynaklı. Ama totemleseydik dediğim gibi yüksek görüş skoruna da ulaşabilirdik dostlarım. Braum'umuz bu şekildeydi. Artık bundan sonra C harfine geçiyoruz ufaktan. C harfiyle devam edeceğiz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.